Ürünlerimiz hazır olmadan mağaza açmayalım. Bunu çok kişi yapıyor. Etsy mağazasını açıyor. Sonra başlıyor ürün araştırmaya, ürünlerini fotoğraflamaya, fotoğraflarını çekmeye falan. Bu yanlış bir şey. Ürünlerimiz hazır olduktan sonra direkt mağazayı açıp ertesi gün ürün yüklemeye başlarsak çok iyi olur. Çünkü yeni açılan mağazalar aslında birazcık böyle avantajlı başlıyorlar. Algoritma birazcık yükseltiyor yeni başlayan mağazaları.
Bir gün mü bekleyelim? Açtıktan sonraki gün mü?
Bir gün bekleyelim. Burada da yine bir aklıma gelmişken yeni bir kural daha söyleyeyim. Aslında bu kural değil, tecrübe. Çok fazla kişiden duyduğum bir tecrübe. Biz mağazamızı yeni açtık ve aynı gün mağazam 50 tane ürün yükledim. Yüksek ihtimalle mağazam suspend olur. Bir anda çok fazla ürün yüklemi spam olarak algılayabilir algoritma. Yani yeni mağaza açtıktan sonra 10-15 ürünü geçmeyelim. Sonrasında yükleyebiliriz istediğimiz kadar ama bir anda böyle çok ani hareketler, ani hacimler her zaman algoritmayı şüphelendirir. Özellikle yeni bir mağaza açtıysak aynı gün 50 ürün yüklersek bu şüpheli bir harekettir algoritma gözünde.
O zaman açıyoruz. Bir gün bekliyoruz. 10 tane ürün yüklüyoruz.
Aynen.
Günlükte 10-15'i geçmeyelim mi ürün yüklerken?
Yani günlük başlangıçta 10-15 ürün yüklemek yeterli olur. Sonrasında yükleyebiliriz yani 20, 25, 30 fark etmez ama özellikle yeni açtıysak mağazayı böyle 50 ürün falan yüklemeyelim. Daha iyi olur.